İl ekonomisine her alanda büyük katkı sağlayan ve platoyu baştan başa kat eden Türkiye'nin büyük akarsularından Kızılırmak. Beyaz kuğuya benzeyen Ilgaz Dağı. Çankırı'nın tuzu, kızılcığı, peyniri, Eldivan'ın kirazı, çileği, Türkiye'de sadece bu bölgede üretilen ve şeker hastalarının rahatlıkla kullandığı balı, Şabanözü'nün üzümü, Orta ilçesinin hala gizemini koruyan kaya mezarları, Çerkeş'in artan sanayi potansiyeli, hayvancılığı, Kurşunlu'nun kaplıcaları, Bayramören'in ahşap tarihi köprüsü, Yapraklı'nın anıt ağacı, yaylası, Atkaracalar ilçesinin manevi önderleri ve asker balıkları, Ilgaz'ın şehitleri, son yıllarda büyük hareketlilik kazanan turizmi, yaylaları, içmeceleri, Korgun ilçesinin sanayi, Türkiye'de %12 pirinç üretimiyle önemli bir yere sahip olan Kızılırmak ilçesinin kavunu, domatesi, biberi ve Çankırı mutfağının leziz yemekleri. Yayla çorbası, etli bamya, güveç, pilav, hoşaf, bazlama ve baklava.